Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni kadro kararı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. AFAD bünyesinde toplamda beş yüz kırk dört yeni kadro kararı alınmış oldu. Herkese hayırlı olsun. Şu günler içerisinde artık merkezi atamaya yaklaştıkça ve merkezi atamadan sonra dahil Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle beraber yeni alım kararları, yeni atama kararları çıkmış olacaktır. Özellikle iki bin yirmi iki puanı ile beraber bu alımlar daha da çoğalmış olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Muhakkak diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Anadolu Ajansı'nın yayınlamış olduğu Afet ve Acil Durum Yönetmeliği Başkanlığı AFAD Merkez Teşkilatı yeniden yapılandırılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayınlandı. Bazı daire başkanlıklara genel müdürlüğüne dönüştürülürken Merkez ve Taşra Teşkilatı için yeni beş yüz kırk dört kadro ihdası gelmiş oldu. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. dokuz Haziran yani bugün itibariyle bu karar yayınlanmış oldu. Zaten ben bu linki açıklama kısmına bıraktım. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya, bu karara ulaşmış olacaksınız. Tabi ilan gelmedi henüz. Sadece bir karar alındı. Bu ilan ne zaman gelecek veyahut da atama ne zaman olacak gibi soruları bizler de bekliyoruz. Başvurular başladığı takdirde kimler nereye başvurabilir gibi önemli konuların hepsine zaten zamanı gelince değinmiş olacağız. Ben düşünüyorum ki bunun bir kısmı merkezi atamada yerini alacaktır. Ayrıyeten dün de aktarmış olduğum bir video vardı. iki bin iki yüz yirmi beş yeni alım kararı da gelmişti zaten. O kararın bir kısmı da merkezi atamada yerini alacak. Sadece bunlarla sınırlı değil, daha da devamı gelmiş olacaktır. Merak etmeyiniz, inşallah daha da fazla olur. Gerekirse demiş olduğum gibi ilerleyen günlerde bir etkinlik düzenleriz. Merkezi atamanın sayısı artmış olsun, sizlerin puanı heba olmasın diye bir etkinlik düzenlemiş oluruz. Bu etkinliğimizde hani genelde hep Twitter üzerinden yapıyorlar veyahut da CİMER'e yazıyorlar. Bu gibi etkinlikleri düzenlemekten çok aslında bakanlıklarla bizzat etkileşim halinde olmamız artı yönünde olacaktır. Daha öncesinde böyle bir etkinlik düzenlemiştik. Hemen iki üç gün sonrasında bir duyuru gelmişti bununla ilgili. Adalet Bakanlığı ile ilgili alımın hızlandırılması için Adalet Bakanlığı resmi Instagram hesabından bizzat yorumları yaparak birebir etkileşim kurarak cevap almış olduk. Bunu da bu şekilde yapacağız. Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı'na daha çok bunu yapmayı düşünüyorum. İlerleyen günlerde bir etkinlik başlatırız. Lütfen sizler de bu etkinliklere sessiz kalmayın ki bizler sizler için uğraşıyoruz. Sizler de kendiniz için uğraşın. İnşallah en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşı videoyu beğenmeyi ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.
Başkanlığın merkez teşkilatında yer alan bazı daire başkanlıkları genel müdürlüğüne dönüştürülerek Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürlüğü, Afetlere Müdahale Genel Müdürlüğü, Barınma ve Yapım İşleri Genel Müdürlüğü, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Rehberlik ve Denetim Başkanlığı ile Dış İlişkileri Dairesi Başkanlığı kurulmuş oldu. Bu kurulan yeni müdürlükler ve başkanlıklar bizlerin lehinedir. Çünkü yeni kurum, yeni başkanlık açıldıkça yeni istihdamlar demektir. Yani sizlerin atanma ihtimali bir tık daha artmış demektir. İnşallah bolca kurum açılır, bolca memur alımları yapılmış olur. Merkez teşkilatında öncelikle bir başkan yardımcısı ve on iki daire başkanlığı kadrosu iptal edilirken bir başkan yardımcısı, dört genel müdür kadrosuyla beraber yirmi iki daire başkanlığı kadrosunda toplamda iki yüz kırk dört yeni kadro ihdası yapılmış oldu. Bu büro memuru olabilir, veri hazırlama ve kontrol işletmeni, sivil savunma, AFAD personelleri gibi alımlar olabilir. Merkezi atamada bunu daha detaylı görmüş olacağız. Bunun dışında merkez teşkilatının dışında, yani Ankara'ya olacak atamaların dışında taşra teşkilatları içerisinde seksen beş il müdür yardımcısı, yüz otuz beş il afet ve acil durum uzmanı ile yetmiş beş il afet ve acil durum uzman yardımcısı kadrolarından oluşan toplamda iki yüz doksan beş kadro ihdası da gerçekleşmiş oldu. Evet, toplamda beş yüz kırk dört yeni kadro kararı alınmış oldu. Bunların devamı gelecektir inşallah. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda yeni atamaların, yeni kadroların açılması umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlarım.